Kutsal Geyiğin Ölümü, yönetmenliğini Yunan Yorgos Lanthimos'un yaptığı 2017 yapımı bir filmdir. Kutsal Geyiğin Ölümü filminin konusu çok eski bir mite dayanmaktadır. Kral Agamemnon gemileriyle Truva Savaşı'na giderken Ege Denizi'nde birden rüzgarlar kesilir. Gemiler denizin ortasında bir anda hareketsiz kala kalırlar. Günlerce, haftalarca rüzgar çıkmaz. Agamemnon kahini çağırır. Kahin Agamemnon'a sen doğanın ve hayvanların tanrıçası olan Artemis'in kutsal geyiğini öldürmüşsün. Tanrıça sana çok kızgın ve bu yaptığının karşılığında en büyük kızın İfigenia'nın kurban edilmesini istiyor der. Agamemnon o geyiğin Artemis'in kutsal geyiği olduğunu bilmediğini söyler. Bazı mitlerde İfigenia kurban edilir, bazılarında buluta sarılıp gökyüzüne çıkartılır. Kimilerinde ise bir tapınakta rahibe olur. Sonuçta Artemis'in istediği ilahi adalet yerini bulunca da rüzgarlar yeniden esmeye başlar. Kutsal Geyiğin Ölümü adlı filmde de benzer temalar işlenmiştir. Başarılı bir kardiyolog olan Steven, içkili haldeyken girdiği bir ameliyatta hastasının ölümüne neden olur. Steven'ın hatası tıpkı Agamemnon gibi kutsal olanı yok etmeye neden olmuştur. Yani bir insanın hayatına istemeden son vermiştir. Daha sonra ölümüne neden olduğu hastasının oğlu Martin'le aralarında bir arkadaşlık ilişkisi başlar. Martin kaybettiği babasının yerine Steven'ı koymaya çalışır. Fakat zaman geçtikçe Martin istediğini elde edemeyeceğini anlar. Bunun üzerine Martin ilahi adaleti devreye sokar. Martin tıpkı tanrıça Artemis gibi Steven'dan bir kurban ister.
Yes, it's exactly what you think. Just like you killed a member of my family, now you gotta kill a member of your family to balance things out, understand? I can't tell you who to kill, of course, that's for you to decide, but if you don't do it, they will all get sick and die. Bob will die, Kim will die, your wife will die. They will all get sick and die. 1, paralysis of the limbs. 2, refusal of food to the point of starvation. 3, bleeding from the eyes. 4, death.
Rüzgarın yokluğunun Agamemnon'un gemilerini hareketsiz kılması gibi Steven'ın çocukları da hareketsiz kalırlar. Artemis'in kendisini affetmesi için Agamemnon'un yapması gereken kızı Ifigenia'yı kurban etmekti. Peki Steven ne yapacaktır?
Film bir ilahi eşliğinde ameliyat masasındaki çok yakın plan kalbin atan görüntüsüyle başlar. Bir tarafta manevi bir ölümsüzlük, diğer tarafta açık bir bedende atan bir kalp. Genellikle kalp imajı zihnimizde güzel duygularla özdeşleşmektedir. Ancak Lanthimos kalbi tüm çıplaklığıyla bedenden soyutlanmış haliyle o kadar yakın ve tek başına gözümüze sokarak göstermektedir ki bu haliyle kalp bedeni canlı tutmak için kan pompalayan bir araç gibi algılanmaktadır. Bizim kalbi insani, manevi anlamlarının ötesinde bilimsel ve nesnel olarak düşünmemize sebep olmaktadır. Bu da zaten Lanthimos'un tam da istediği şeydir. Filmde insanlar arasındaki duygusal ilişki asgariye indirilmiştir. İlişkiler yüzeysel ve robotiktir.
Nice watch.
Thanks.
What's the water resistance?
200 meters.
And it's got a date display.
Yes, it does.
I might have gone for a metal strap instead of a leather strap.
Really?
Yes. I think I'd prefer a metal strap. I've had this one for years. It's as good as new.
What's the water resistance?
100 meters.
How long have you had it?
9 years.
Aynı ilişki biçimi ailenin içinde de devam etmektedir.
How many times do I have to tell you you'll strain your back? Your hair is practically trailing in your food.
Bob, you promised me you'd get a haircut. And you still haven't done it.
I like his hair long. He has lovely hair.
What about mine?
You have lovely hair too. We all have lovely hair.
Evdeki ilişki biçimi de hastanedeki profesyonel ilişki biçimine sahiptir. Hiçbir şekilde ayrıcalıklı, öznel olmaya izin yoktur.
General anesthetic.
General anesthetic.
Her türlü ilişki profesyonel düzeydedir, araçsaldır. Cinsellik olması gereken doğallıktan uzaklaştırılmış, duygudan soyutlanmış bir hale getirilmiştir. Görselliğe indirgenmiş ve sınırları bellidir. Filmin birçok sahnesinde insanların bedenleriyle ilgili çoğunlukla dile getirmekten kaçınacakları veya ayıp olarak nitelendirilecek konuların konuşulduğu görülür.
How are the kids?
They're doing very well. Bob has started piano lessons. The teacher says he's very talented.
Our daughter started menstruating last week.
Great.
Yes. She was a little scared, but she's okay now.
Your son told me that you've got lots of hair under your arms, 3 times more than I do, and that you've got a very hairy back and a very hairy belly.
I probably do have a little more hair than you do because I'm older than you. But soon you'll have more hair too. It's all down to hormones.
Can you show me, please? Can you take off your shirt and show me, please?
I just got my first period.
Maddeye şekil veren insanoğlu artık insanı da şekillendirmeye başlamıştır. Beden artık tıp biliminin konusudur ve bir nesne olarak algılanmaktadır. Lanthimos'un filmde kurduğu dünyayı akıl yönetmektedir. Duygulara yer yoktur. Doktorlar dünyamızda en çok güvenilen, yegane kabul gören insanlardır. Onlar 2500 yıllık aydınlanmacı geleneğin sembolleridir. O yüzden Lanthimos'un karakterlerinin tanrı rolüne en yakın olan doktor olmaları da tesadüf değildir. Kardiyolog olan Steven'ın karısı Anna da oftalmolog, göz doktorudur. Göz, aydınlanmanın sembolü olarak Batı kültür geleneğinin en önemli sembollerindendir. Çünkü görmek inanmaktır. Stephen ve Anna hem işlerini iyi yapan doktorlar hem de başarılı ve sağlıklı çocuklar yetiştiren ebeveynlerdir. Tıpkı Olimpos'ta oturan tanrılar gibidirler. Stephen kendisini bir olimpik tanrı gibi gördüğü için asla hata yaptığını kabul etmeyecek kadar kibirli biridir. Dolayısıyla yaptıklarının sorumluluğunu alamaz. Anna'nın ameliyat günü içki içip içmediğine dair sorularını ya duymazlıktan gelmekte ya da bir cerrah hiçbir zaman bir hastayı öldürmez diyerek kestirip atmaktadır.
Had you been drinking when you operated on his father?
Only a little. That had nothing to do with the outcome. A surgeon never kills a patient. An anesthesiologist can kill a patient, but a surgeon never can.
Yes, it's exactly what you think. Just like you killed a member of my family, now you gotta kill a member of your family to balance things out, understand? I can't tell you who to kill, of course, that's for you to decide, but if you don't do it, they will all get sick and die. Bob will die, Kim will die, your wife will die. They will all get sick and die. 1, paralysis of the limbs. 2, refusal of food to the point of starvation. 3, bleeding from the eyes. 4, death.
Çocukları Martin'in kehanetine uygun sırayla önce felç olup sonra yemek yiyememeye başlayıncaya kadar Steven kararsızlığını ve kibirini sürdürür. Gelinen noktada çocukları arasında seçim yapması gerektiğine ikna olur. Birini kurban edecektir. Ancak seçim yapabilmek için bir argümana ihtiyaç duymaktadır. Bu noktada bilimsel yaklaşımın ona öğrettiği bir tutumla başarı ve fayda kavramları üzerinden seçim yapmalıdır. Bunun için çocukların öğretmenlerine hangisinin daha iyi olduğunu sormayı yeğler.
The boy's very good at math and physics. Kim, on the other hand, apart from her natural aptitude for music, is very good at literature and history, areas in which Bob lags behind.
Do you especially like one of them more than the other? If you had to choose between them, which would you say is the best?
Aslında burada Steven'ın yaptığı sorumluluk almaktan kaçmaktır.
I'm not sure I can give you an answer.
Karakterler içinde bulundukları labirentten çıkamayacaklarını anladıkları anda inandıkları tüm değerlerden ve prensiplerden uzaklaşırlar. Hepsi bencilleşirler ve kendilerini haklı görmeye başlarlar. Verdikleri kararların doğruluğuna inandıracak sebepler bulurlar ve bu sebepler ile kendilerini ikna ederler.
I believe the most logical thing, no matter how harsh this may sound, is to kill a child. Because we can have another child. I still can and you can. And if you can't, we can try IVF, but I'm sure we can.
Bob film boyunca babasına öfkeli bir çocuktur. Babası onun saçlarını kesmesini istediğinde ona karşı gelmiş ve annesi gibi göz doktoru olmak istediğini söylemiştir. Ancak işler tersine döndüğünde babasına olan öfkesi ölüm korkusuyla birlikte bir anda yok olur. Babasını ne kadar sevdiğini, annesinin değil onun oğlu olduğunu ve artık kardiyolog olmaya karar verdiğini söyler.
Dad! I cut my hair just like you wanted me to. I'm sorry I didn't listen to you and get a haircut right away. I don't know what I was thinking all this time. I would get so hot and have to comb it all the time. It was a total hassle. I should have listened to you and cut it off sooner. I've been thinking about it, and I decided I want to become a cardiologist, not an ophthalmologist. I lied to Mom because I didn't want her to get upset.
Kim ise babasına ters psikoloji yapıp ailesi için kendi canını vermeye hazır olduğunu söyler.
Let me be the one who atones for your sins, Dad. Kill me right here in front of your eyes so that you can be sure that I die in case fate spares me at the last moment. Kill me right here in front of you and leave me with the ultimate joy of saving my own mother and beloved brother from certain death. I love you more than anything in the world, you and my brother.
Lanthimos, bizlere insanların canları söz konusu olduğunda en sevdiklerini bile nasıl kolayca harcayabileceklerini çarpıcı bir şekilde gösterir. Ölüm ve yaşam üzerine kurulu bu basit denklem karşısında sınıf, statü ya da yaş farkı önemini yitirir. Hayatta kalma içgüdüsü her şeyin önüne geçer. Steven'ın otoriter cinsel fantezilerine boyun eğen Anna, bu sefer de Martin'in tanrısal gücüne boyun eğer. Çocuklarını kiliseye götürür gibi Martin'in yanına getirip Martin'in ayaklarını antik bir tanrıya taparcasına öper ama nafiledir. Artık ilahi adalet devreye girmiştir. Yapılması gereken tek şey tanrılara kurban vermektir. Rasyonalist bir doktor olan Steven, Martin'in kehanetinde dediği gibi oğlu Bob'un gözlerinden kan gelmeye başlayınca artık kendini kadere teslim eder. Steven tüm aileyi salona toplar, herkesin başı örtülüdür. Kendi gözlerini de maskeyle kapatır. Gözler devre dışıdır. Eline aldığı tüfekle rastgele ateş eder.
Burada bir seçim yapmadığını, kendisini doğaya bıraktığını görürüz. Akıl devre dışı kalmıştır. Ve filmin belki de en masum karakteri küçük oğlan Bob vurulur. Bir babanın günahını yine bir çocuk ödemiştir. Kutsal geyiği bilmeden de olsa öldüren Kral Agamemnon, Artemis'e istediği diyeti vermiştir. Böylece doğa rasyonel olanın karşısında bir kez daha zafer kazanmıştır. Lanthimos ne kadar iyi eğitim alırsak alalım, iyi insan olmaya çabalasak da günün birinde şartlar değiştiğinde etten ve kemikten olduğumuz sürece doğamız gereği bu prensiplerin bir anda tuz buz olabileceğini ve doğamızdan kaçamayacağımızı bizlere çarpıcı bir şekilde göstermiştir.